Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu gördüğünüz pamuk gibi yumuşacık, ister kahvaltıya isterseniz de beş çayına yapabileceğiniz zeytinli çörek videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alırsınız. Çöreğimin hamuru için bir su bardağı ılık sütümü yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı şeker ve bir paket instant kuru mayamı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve mayam aktifleşinceye kadar birazcık bekletiyorum şimdi bu şekilde. Şimdi içerisine seksen gram eritmiş olduğum tereyağımı ekliyorum. iki tane yumurta ekliyorum. Önce üç su bardağı un ekliyorum. Normalde dört su bardağı un kullandım ama önce üç su bardağını ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve hamur malzemelerimi şimdi yoğurmaya başlıyorum. Ununu bir anda eklemiyorum her zaman olduğu gibi. Evet, şimdi son bir bardak unumu da ekliyorum. Toplamda dört bardak un kullanıyorum ve hamurumu toparlıyorum şimdi. Evet, gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel bir hamur oldu. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yaptım bu şekilde. Şimdi hamurumun üzerini kapatacağım ve ılık bir ortamda mayalanmaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi hamurumu masamın üzerine alıyorum. Un serpiştiriyorum yapışmasın diyerekten. Ve hamurumu masamın üzerine alıyorum. Şimdi masamın üzerinde birazcık hamurumun havasını çıkartacağım. Bu şekilde birazcık toparlayacağım. Evet. Şimdi hamurumu dört tane bezeye ayırıyorum. Evet, bezelerimi un yardımıyla şöyle toparlıyorum ve bir kenara alacağım şimdi. Şimdi bezelerimi bir merdane yardımıyla yarım santimetre kalınlığında olacak şekilde açacağım. Yani ince yufka gibi açmayacağım. Biraz kalınca açacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi bir kapak yardımıyla hepsi aynı ölçüde olsun diyerekten kenardaki fazlalıkları bu şekilde ruletle alıyorum. Bıçakla da kesebilirsiniz. Evet, bu kenardaki parçayı alıyorum. Ve diğer bezelerimi de aynı şekilde açacağım şimdi.
Evet, onu bir kenara alıyorum. Bu kenardan artan, e, parçayı da diğer bezemin altına koyuyorum ve açıyorum. Bütün bezelerimi aynı şekilde açacağım şimdi. Evet, bütün bezelerimi açtım. Şimdi açmış olduğum bezelerimi, e, yağlı kağıdımın üzerine alıyorum. Bu şekilde. Küçük bir kavanoz zeytin ezmesinin üçte birini, e, bu kata yayıyorum. Her tarafına güzelce yayıyorum. Evet, ikinci, e, açmış olduğum bezemi de buraya yerleştiriyorum. Hı. Şimdi kalan zeytin ezmesinin de yarısını bu kata, e, yayacağım. Yani üç kat araya zeytin ezmesi yaymış olacağım. Evet, şimdi üçüncü açmış olduğum bezeyi de seriyorum. Ve kalan zeytin ezmesini de bu kata sereceğim. Evet, şimdi hepsini bu kata yayıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi son bezemi de düzgünce zeytin ezmemin üzerine yerleştiriyorum. Hı. Düzgün kesebilmek için şimdi ortasına bir çay bardağıyla bu şekilde iz yapıyorum. Ve şimdi dört kenarından bu şekilde kesiyorum. Önce şöyle tam yarı kesiyorum. Daha sonradan da bu şekilde ve her bir kestiğim parçayı da bu şekilde dört parçaya kesiyorum. Yani on altı dilime kesmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, karşı tarafı da aynı şekilde kesiyorum. Evet, daha sonra iki parçayı bu şekilde alarak zıt yönlere iki burgu halinde çevirip, e, tekrardan yağlı kağıt üzerine koyuyorum. Bu şekilde çeviriyorum ve gene aynı şekilde yerleştiriyorum. Şimdi tüm kesmiş olduğum parçaları zıt yönlere çevirerek bu şekilde, evet, yağlı kağıdımın üzerine yerleştiriyorum tekrardan. Bunu kağıt üzerinde yapmamdaki sebep direkt tepsiye alacağım. Böylelikle şekli de bozulmuyor. Evet, bu şekilde. Heh. Şimdi hazırlamış olduğum çöreğimi tepsime alıyorum. Evet. Düzgünce yerleştiriyorum ve kenarındaki fazla kağıtları da keseceğim ki, evet, mayalanmasını engellemesini şu şekilde kesiyorum. Evet, hazırlamış olduğum çöreğimin şimdi üzerini kapatacağım. Oda ısısında yirmi dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi çöreğim gayet güzel bir şekilde tepsi mayasını aldı. Şimdi bir tane yumurta sarımının içerisine bir tatlı kaşığı süt koyup çırpıyorum ki çöreğin üzerine kolay sürülsün diyerekten. Ve çöreğimin her tarafını sürüyorum şimdi. Evet, hazırlamış olduğum çöreğimi şimdi yüz seksen dereceli fırında pişirmeye götürüyorum.
Gördüğünüz gibi çöreğim çok güzel bir şekilde kızardı. Ee, soğuttum da soğuttuktan sonra şimdi dilimleyerek sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Keserken bile yumuşacık. Şu şekilde. Evet, elime alıp göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle hamur kalmadı ve yumuşacık pamuk gibi bir tarif oldu. Zeytin ezmelerini de şöyle dilimleyerek göstermek istiyorum. Evet, kahvaltıya veyahut da beş çayına kesinlikle yapmanızı öneriyorum bu tarifi. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.